Dondurmacı, dondurmacı.
Ay dondurmacı, bana bir çilekli dondurma verir misin?
Dondurmalarım var. Tamam.
Çilekli istiyorum lütfen.
Alın.
Ay teşekkür ederim. Çok güzelmiş.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Bir de ben muzlu istiyorum dondurmacı.
Çubukta mı, normal külahta mı?
Çubukta olsun, çubukta olsun, dondurmalarımız çok güzelmiş. Ay teşekkür ederim, çok güzelmiş dondurmalarımız. Bir tane de çikolatalı lütfen.
Çubuk mu yoksa normal şey?
Çubuklu olsun.
Tamam.
O da çubuklu olsun bakalım.
Magnum yani.
Yalnız dondurma standınız çok güzelmiş dondurmacı.
Böyle sürüyorsun.
Çok güzel. Çok beğendim. Çok beğendim. Bunlar nedir?
Onlar da
Bunlar da cupcake gibi bir şey mi acaba?
evet, cupcake tatlılarımız.
Tatlılar mı?
Evet.
Aa, ben çok beğendim. Ben özellikle bu çilekli dondurmanıza bayıldım dondurmacı.
Bak burada kalpli çilekli de var.
Teşekkür ederim.